Merhaba sevgili yengeçler.
Selamlar dostlar, nasılsınız, iyi misiniz sevgili yengeçler?
Yengeçler aslında genel olarak diğer burçlara göre daha iyiler diye düşünüyorum ben.
Vallahi bu tutulma onlara yarar.
Evet, beşinci evlerinde Akrep Burcu'nda önemli bir tutulma yaşayacaklar.
Vallahi Demet yarar yani, Şam'da kayısı. Diğer burçlar için çok şey söylüyoruz ama yengeç ve oğlak için iyi şey söylüyoruz.
Evet.
Beşinci ev ya.
Evet.
Satürn gelmiş buraya.
Satürn orada.
Satürn var. İşte bir Merkürle Neptün arasında bir böyle sinameke bir açı var. O da çok fazla etkilemez. Ee, beşinci ev aşk demek, paylaşım demek, sevgi demek, birliktelik demek, çocuk demek, şans oyunu demek, şanstan kazanç demek.
Hı hı. Evet.
Küçük şans oyunları kumar hariç, kumar değil, oynayabilirler.
Hı hı.
Bunun yanında böyle bir piyangodan, işte ne diyebilirim, bir kermesten falan bir şeyler çıkabilir.
Hı hı hı.
Ee, bunun yanında aşık olabilirler.
Neptün etkisi var.
Ya Neptün etkisi var, sen ne diyorsun?
Neptün Satürn'ü çok güzel destekliyor. Evet.
Platonik bir aşk.
Evet. Bu platonik kalmaz ama.
Platonik.
Tut, tutulma var burada çünkü.
Realleşir ya. Tabii tutulma var. Aslında nasıl çalışıyor biliyor musun Demet?
Hı hı.
Neptün'le, e, Neptün platonik, sisli, görünmeyen, o hayalimizdeki prenses, hayalimizdeki, tabii ki benim olmuyor, sizin hayalinizdeki prens oluyor, bizim prenses oluyor. O onunla ilgili bir realleşme olabiliyor.
Evet, birden ortaya çıkabilir.
Şimdi bir de bunun doğayla da alakası var biliyor musun?
Farkında olabilir. Evet.
Çok ilginçtir bu.
Hı hı.
Çok ilginçtir. Yay burcuyla alakalı ya Merkür'ün oradaki pozisyonu. Ben bunu danışmanlıklarımda yaşıyorum. Çok ilginç olaylar. Mesela ayrılmış ama onu istiyor. Yapmış bir hata, karşıdaki kişinin affetmesini istiyor. Sorun oluyor. X, Y, Z ve gerçekten kabul ediliyor o duaya. O kişi geliyor. Ve o kişi geliyor ve orada yeniden bir mutluluk başlayabiliyor. Neptün Satürn arasında trine. Vallahi yengeç için diyebileceğim çok fazla bir şey yok. Bu tutulma yükselen burçlarında herhangi böyle bir nane molda bir burç yoksa
Evet. Ama şimdi yükselen burcumuzu bilmiyoruz derlerse o zaman
vallahi yükselen burcunu bulacaklar. Nasıl bulacaklar? Araştıracaklar, internete yazacaklar yükselen burcu. Ve orada bir şeyle karşılaşabilirler. Sen ve benle bursalar daha da kolay olur. Bu bizim bir bilinç okurumuz var biliyorsun.
tabii bilinç okulu nokta com'dan biz kendilerine yardımcı olabiliriz.
Evet, aslında onun haricinde bilinç okuru nokta com'da bunlarda pek çok yardımda bulunabiliriz ama şimdi bu Yengeç Burcu'nun ayla bir döngüsü var biliyorsun. Ay.
Evet, evet.
Ay döngüleri her zaman için gerçekten çok önemli yengeç için.
Hı hı.
Şimdi biz bu tutulmada ne oluyor? Tutulma bir yeni ay demek.
Yeni ay.
Tutulma beşinci evde yeni bir şey başlayacak demek. beş ne demek yengeç? beş ne demek biliyor musun sen? beşin ne demek olduğunu biliyor musun evladım? Nedir beş?
Beş, aşk demek, çocuk demek, yaratıcılık demek, sanat demek, mutluluk demek.
Allah ben yani susuyorum ben yani.
Yani beş güzel bir ev.
Şan
Beşinci evi canlı olanlar aslında hayatta da mutlu oluyorlar genelde.
gırgır oluyorlar ya.
Evet.
Beşinci evi, beşinci ev insanını ben çok seviyorum.
Evet.
Gırgır olur, neşe olur, tatlı olur, güzel çocukları vardır, şanslıdır.
Hı hı.
İki ayak üzerine düşer. Bunlarla ilgili bilgileri bizim bir şey var biliyorsun, okul var. Orada e, çete odalarında bize de danışabilirler.
Evet, evet.
Belgelerde de bize görebilirler. Bizim Bilinç Okulu isimli bir okulumuz var arkadaşlar. Ülkenin en ciddi farkındalık akademisi. Bu farkındalık akademisinde yükselen burcunu bulabilirsin. Bunu bulduktan sonra işte yükselen burcuna göre, öz burcuna göre oradaki yorumları okuyabilirsin. Bunun yanında da e, yığınla bilgi var yani. E, çalışan bir ortam. Gel bir bak yani derim.
Evet yengeçler. Haftaya görüşmek üzere.
Kendine iyi bak.
Hoşça kalın.
Bay bay. Şansı.